Nasıl?
Çok güzel.
Şuraya dursana Efe, resim de çekeyim. Şu ağaçların önünde bak. Sonbahar resmi. Gel gel şuraya doğru. Hı. Biraz daha öne gel. Gel. Gel gel. Bak şimdi. Tamam gel.
Evet.
Tufanbeyli'de kuş yuvasını bulduk. Her yer ağaçlar işte kuş yuvası.
Yani Tufanbeyli'deki tüm kuşların, neredeyse tüm kuşların yuvalarını var.
O. Değil mi?
Aslında kuşlar, aslında kuşlar şey bizim oralarda Tufanbeyli içinde yaşamıyormuş. Göç, göç ediyor sanıyoruz ama bu, buralara geliyorlarmış.
Değil mi? Ağaçların üstü hep kuş yuvası.
Evet. Evet. Şu yeşil olanlar, sarı olanlar.
Ve hala neredeyse yaşayan kuşlar da var içinde.
Evet. Bir dakika.
Asılın durun bakalım o ağaca.
Ağaç sallanıyor.
Derenin karşısından geliyor.
Sallanıyor da.
Eda çek, çek kendini.
Ben indireyim sen asıl. Hadi.
Asıl.
Kırılmasın.
Eda bırak bırak.
Asılın bakalım. Bırak bakayım ya da.
Yana kalk, yana kalk.
Şınav şey çekin, mekik çekin bakalım. Şınav diyorum.
Çekemiyorum.
Barfix pardon.
Hadi asıl. Hadi üç. Asıl. Asıl. Lan asıl. İndir.
İndiriyorum Eda, sen de asılıyorsun, tamam mı?
Tamam hadi.
Allah tut. Bir, iki, üç, asıl.
Ama benim göbeğim açılıyor. Birazcık daha.
Fırlatacak mı sizi? Bir fırlatıyormuş filmlerdeki gibi.
Bırak.
Bırak bakayım, kaldıracak mı Efe?
İzin vermiyorum.
Bırak. Bırak. Ha bırak.
Eda sal kendini.
Sal. Sal.
Video.
Boynuma vurdun mal.
Eda çekil.
Tut bakayım tutabiliyorsan.
Eda indir şunu. Asılayım. Tamam. Bırak.
Bırak.
Tamam hadi üç, iki, bir.
Tam zıplarken çek baba.
Ay bak.
Yukarı kaldır diyor ya. Yukarı kaldır.
Ne ya?
Tamam.
Heh. Sonunda
Ne yaptınız?
Aa deliye Yürek mi bence? Babam depresine girecekmiş sonra.
O ta aşağı gidiyor diyorlar.
Şu üstteki.
Aha bak burada da var.
Oluyor.
Bakalım ne var.
Yoruldum.
Oo, devam ediyor.
Bak boş boşa çıktık ha. Tek manzara görmek için.
Niye? He?
Şimdi bunun bir inişi var.
Oo, gelin gelin bakın.
Ne?
Baba ben kayanın üstüne çıkıyorum.
Devam ediyor mu? Bakalım.
Ediyor.
Hani?
Çok pis ediyor.
Ha.
Bakın.
Oo!
Ses.
Benimkini tutun benim. Bak bak bana bak, kayanın en üstüne çıkacağım.
Gel Efe. Şöyle dursana Efe'cik.
Manzaraya bakın.
Tufanbeyli manzarası değil mi?
Baba ben çıkıyorum, bay bay.
Resim de çekiyorum.
Manzara.
Çok güzel, tavsiye ederim. Baba biz buradan çıktık da.
Tufanbeyli'nin çarşısındayız. Çıktık yolumuza. Buradayız.